Dudaklarda şarkımız, tek sevdamız Türkiye. İşte budur farkımız, tek sevdamız Türkiye, tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim.
Ya valiyete külli mazlum, tüm mazlumların sığınağı. Bu yazı Topkapı Sarayı'nda yazıyor. Evet, çok kıymetli divan, çok kıymetli il başkanım, bir önceki dönem il başkanımız, ilçe başkanlarımız, il ilçe yönetim kurulu arkadaşlarım, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclisi başkanım, il genel meclis üyelerimiz. Evet, bir önceki dönem belediye başkanım, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri ve Ak davaya, ak sevdaya gönül vermiş saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la yol yürüme, siyaset yapma şerefine, onuruna, bahtiyarlığına nail olmuş çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Ben öncelikle hepinizi en kalbi saygı, sevgi, muhabbetlerimi selamlıyorum. Hoş geldiniz demek istiyorum. Elbette ki biz kadınlarımızı ararken saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın davasını omuzlayan her biri günümüzün adeta nene hatunları, şerife bacıları olarak görüyoruz. Gençlik kolları bakıyorum, Allah razı olsun, Tülay ablalarına sahip çıkıyor. Ben size teşekkür ediyorum bu arada. Tabii kadın kollarımızın bu davadaki emeğini bizatihi bizler ve sizler şahit oldunuz, gördünüz. Biz özellikle genel seçimlerde, yerel seçimlerde, referandumlarda hanım kardeşlerimizin çoluğundan çocuğundan, bütün meşgalesinden fedakarlık edip bizlerle beraber yol yürüdüler. Ve ta saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminden beri, bakın orada bir inkılap yaşandı. Kadınların siyasete dahil olmasını Cumhurbaşkanımız çok arzu etti. Ve o günden bugüne de kadın kollarımızın bizdeki emeğini asla unutamayız. Hepinizden Allah razı olsun diyorum ben.
Tabii kardeşlerim, bizim siyasi anlayışımızda bunu ifade etmek istiyorum zaten. Kadın hiçbir zaman nesne değil, bizatihi öznedir. Bizim siyaset anlayışımızda ne diyordu Bozkır'ın tezkeresi merhum Neşet Ertaş? Kadınlar insandır, biz insanoğluyuz. İşte biz böyle bir kültürün mensuplarıyız. Ve yine annelerin ayaklarının altına cenneti seren bir dinin de mensubuyuz. Biz böyle bakıyoruz meselelere. Ve bunun yanında mensubu olmaktan her zaman onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz AK Parti'mizin de kadına olan bakışını bizatihi artık görüyoruz. Bizler kardeşlerimiz olarak mecliste 50 tane Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın milletvekilimiz var. Baktığınızda yine şöyle kamuda çalışanların oranına %40 seviyesinde bugün kadınlarımız var. Geçen gün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. AK Parti 11 milyon 135 bin üyesiyle dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşu, en büyük siyasi hareketi. Peki bugün burada kadın kollarımızın kongresini icra ediyoruz. 5,5 milyon kadın üyemiz var. Ve ayrıca 500 bin de aktif kadın gönüllü hareketiyiz bizler. İşte böyle devasa bir orduyuz adeta. Allah'a hamdolsun. Kardeşlerim, şimdi bizler Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu aralar sıklıkla telaffuz ediyor. Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir diyor. Tarihte aziz millet olan aziz ve asil Türk milleti artık tarih sahnesine çıkıyor. Bakınız bizler devrim otomobili macerası yaşadık. Ne derdik? İşte bu Almanların, İtalyanların, Japonların, Fransızların arabaları var, bizde niye yok? Oysa bizler 60 yıl öncesinden devrim otomobilini biliyoruz. Fakat onu o zaman yolda bıraktılar. Peki ne oldu? Sağlam irade liderimiz, genel başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde bugün bu aziz ve asil Türk milleti devrin otomobilini yaptı. Ve elhamdülillah şu anda özellikle savunma sanayimizde, hava savunma sanayimizde özellikle de İHA'larımız, SİHA'larımız, TİHA'larımız, SİDA'larımız, DİHA'larımız Hürkuşumuz, Hürjetimiz, Akıncımız, Kızıl Elmamız ve elhamdülillah baktığınızda Gündoğan, Bozdoğan, Atmaca füzelerimiz ve şimdi inşallah şunu biliyorsunuz, artık füzelerimizin menzilini de arttırmaya doğru çalışıyoruz. Böyle bir çalışma var. Bugün Zonguldak'ımıza baktığımızda da şu anda bizler burada otururken arkadaşlar Castorale denilen bir gemi şu anda Filyos açıklarında Sakarya gaz sahası içerisinde karadan 171 kilometre uzaklıktaki mesafeye denizin altından boru döşüyor. 15.000 adet boru döşenecek. Ne zaman bitecek bu boru döşeme işi? İnşallah Temmuz 2025'te. Bizler burada otururken şu anda günde 71.000 varil petrol çıkartıyoruz Gabar'dan. Şu anda bizler burada otururken biliyorsunuz şöyle bir meseleden bahsetmek isterim. Tam 60 yıldır merhum Adnan Menderes döneminden beri ülkemizde nükleer santraller kurmak istedik. Fakat her zaman gerek küresel hegemonlar tarafından gerekse de bu küresel hegemonların içimizdeki temsilcileri tarafından maalesef nükleer enerji santrallerinden bir türlü yararlanamadık. Fakat baktığınızda dünyada da 400 tane enerji santrali var. İşte az önce özetlemeye çalıştığım gerek savunma sanayisindeki yaptığım işler ve gerek icraatlar, diğer icraatlarımızdan sonra savunma sanayisindeki özellikle gayretlerimizden sonra tam bağımsız Türkiye yolunda büyük bir mesafe kat ettik ve elhamdülillah şimdi nükleer enerji noktasında da büyük bir çalışma söz konusu. Dolayısıyla inşallah birinci reaktör şu anda deneniyor. 3 reaktör daha var. Her sene birer sene aralıkla da o reaktörler Akkuyu inşallah nükleer termik santralimiz faaliyete geçer hale gelecek. Ben neyi anlatmak istiyorum? İşte bütün bu eserlere, hizmetlere bizleri ulaştıran saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde sizler, siz kadın kardeşlerim, bizler milletvekili olarak tüm teşkilat mensuplarımız ve aziz ve asil Türk milleti, milli ve yerli Türk milleti özellikle bu fırsatı bize verdi diye bu eserler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ben buradan, bugün burada bulunmamıza vesile kadın kollarımızın 7. Olağan Kongresi vesilesiyle buradayız. Ben Tülay kardeşimi il başkanlığı döneminden biliyorum. Beraber çalıştık. Hatta madem yeri geldi şunu da anlatalım.
O zaman Kadın Kolları Başkanı olacağı dönemde Cumhurbaşkanımızla bir araya gelmiştik ve saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza, Cumhurbaşkanım sizin kızınızın yaşadığı aynı hadiseyi Tülay kardeşim de yaşadı dedim. Ve hatta o da kendisi kızımla olan hadiseyi beraberken yine anlattı. İşte 28 Şubatlar, geçmiş vesayet dönemleri vesaire vesaire konular. Bütün bunları geride bıraktık elhamdülillah. Ben biliyorum ki Tülay kardeşimiz İnşallah bu işi bir hakkın yerine getirdi, getirmeye de devam edecek. Yeni kardeşlerimiz veya yeniden kadın kollarımıza, yönetime inşallah dahil olmuş kardeşlerimize ben huzurlarınızda şimdiden başarılar diliyorum. Cenab-ı Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Ve bugünün gerek Zonguldak'ımız için, gerek ülkemiz için ve partimiz için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Ve hepinizi en kalbi, en yürekten sevgi, saygı ve muhabbetlerimle tekrar selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü, Türkü, Lazıyla, tek sevdamız Türkiye.